Salatalık turşusu nasıl yapılır? Salatalık turşusu, fermente bir atıştırmalık veya garnitür olarak sevilen bir lezzettir. Hem tadı hem de sağlık yararlarıyla öne çıkar. Salatalık turşusu, bağırsak sağlığını iyileştirmeye yardımcı olan probiyotikler içerir. Klasik fermente bir salatalık turşusu tarifi şu şekildedir. Malzemeler: taze salatalıklar 2 su bardağı su, 1 su bardağı sirke, 2 yemek kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı şeker, tane karabiber, sarımsak, biberiye yaprakları, isteğe bağlı. Yapılışı: salatalıklar iyice yıkanıp ve uçları kesilir. Ardından salatalıkları ince dilimler halinde veya turşu yapmak istediğiniz boyutta doğranır. Tane karabiberi, sarımsakları ve biberiye yapraklarını steril cam kavanoza yerleştirilir. Ayrı bir kapta su, sirke, tuz ve şeker karıştırılarak turşu suyu hazırlanır. Turşu suyu salatalıkların üzerini kapatacak kadar cam kavanoza dökülür. Kavanozun kapağı sıkıca kapatılır. Kavanoz, serin, karanlık bir yerde 3 ila 7 gün fermente etmeye bırakılır. Fermente süresi salatalıkların büyüklüğüne bağlı olarak değişebilir. Salatalık turşusu, sandviçlerin yanında, mezelerin içinde veya atıştırmalık olarak kullanılabilir. Salatalık turşusu, probiyotiklerle zenginleştirilmiş, lezzetli ve sağlıklı bir atıştırmalıktır. Kendi ev yapımı turşunuzu yapmak, malzemeleri kontrol etmenize ve kişisel tercihlere göre özelleştirmenize olanak tanır.